Tabii güreşimize, festivalimize ilgi alaka çok fazla. Teşekkür ederiz. Ama mümkün mertebe birbirimize yardımcı olalım. Böyle sağa doğru yanaşırsak Necati Okay Bey Er meydanımıza teşrif ettiler. Sizleri selamlıyorlar. Alkışlıyoruz Sayın Başkanımıza. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Kıymetli hemşehrilerim, öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu güreş organizasyonunda bu tribünleri tıklım tıklım doldurdunuz. Allah sizlerden razı olsun. İnşallah sizin bu güreşe ilgi ve alakanız bizi bu bölgeye, bu güreş sahasına biraz daha yatırım yapma konusunda cesaretlendirdi. Güreş bizim atasporumuz, milli sporumuz. Bertiz bölgesinde de geçmişten bu yana artık sembolleşmiş Bertiz'le, Boyalı'yla birlikte anılan bir organizasyon. Arkadaşlar, bu güreş organizasyonu sadece güreş değil. İnşallah ilerleyen günlerde bunu Bertiz'in üzümünü tanıtmaya, cevizini tanıtmaya dönüşüp çok çeşitli şekillerde zenginleştirilmiş bir festival havasına dönüştürme amacımız var. Hem güreş hem bu bölgede yetişen ürünlerimizi inşallah hem Maraş'ımıza hem dünyaya tanıtma adına bu organizasyonumuza her yıl bir şeyler katarak inşallah daha geniş kitlelerin istifadesine sunacağız. Ben tekrar bu güreş organizasyonunda emeği geçen tüm kardeşlerimize, Bertiz Vakfımıza, bu bölgedeki muhtarlarımıza, Boyalı muhtarımız özellikle bize çok büyük katkı sundu. Sağlığı, sıhhati el vermemesine rağmen ve bölgedeki muhtar kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu güreşlerimiz neticesinde Kahramanmaraş'ımızın güreşine, Türkiye'mizin güreşine yeni pehlivanlar çıkacaktır diyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Bu sahamızın bakımında, arsasının bağışlamasında Hamdi amcamızın çok büyük emeği var. Ondan da Allah razı olsun, rahmetli oldu. O noktada da duyarlılığımı dile getirmekte fayda var. Dulkadiroğlu Belediye'miz yeni belediye olmasına rağmen yeni belediyenin ilk yılında bu güreş sahamızın tadilatını yaptı, bu hale getirdi. Elimizde olmayan imkanlarla belediyemizin bazen terör sebebiyle ertelenen güreşlerimiz nihayet 2017 yılında gerçekleşiyor. Çok duyguluyum bu noktada. Güreşe sahip çıktığı için Sayın Necati Okay Başkanımıza ve ekibine yürekten teşekkür ediyorum.
Boyalı güreşlerine geldik. Atasporumuz, milli değerlerimizi yaşatmak için arkadaşlarımız mücadele ediyor. Vatandaşımızın da çok büyük bir teveccühü var. Bu güreşe olan ilginin artması bizi de memnun ediyor. İnşallah gelecek yıllarda daha büyük organizasyonlar olacak. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Türkiye'de Kahramanmaraş, Kahramanmaraş denince Bertiz akla geliyor. Gerçekten de coğrafyasıyla müthiş bir coğrafya, insanları cana yakın. Mükemmel de bir kalabalık var. Bu coğrafyada, bu rakımda bu programı düzenleyen değerli Dulkadiroğlu Belediye Başkanımız Sayın Necati Okay'a da teşekkür ediyoruz. Gereken 45 kilometre yol geldik. Hakikaten çok coğrafya zor olmasına rağmen yollar pırıl pırıl asfaltlanmış. Temizlik hizmetleri, parke işleri, yolların yapılmış. Bundan dolayı bu aktiviteyi yapan Necati Başkan'a Türkoğlu Belediye Başkanı olarak teşekkürlerimi sunuyorum.
Kahramanmaraş'ın Bertiz yöresi de iyi pehlivanlar çıkaran bir yöre olduğu için Afşin, Elbistan, Göksun ilçelerimizde hakikaten dünyada temsil yeteneği yüksek sporcular yetiştiren bir atasporumuz, ecdadımız. Biz de buradan yerel yöneticiler olarak ben tekrar Necati Başkanımı, diğer bütün belediye başkanlarımı da spora destek veren bütün belediye başkanlarımı tebrik ediyorum. Allah hayırlı etsin diyorum. Daha güzellikleri hep beraber görürüz diyorum. Necati Başkan'ı tekrar tebrik ediyorum.
Zaman buraya gelsin. Haydi
Kahramanmaraş'ın en güzel etkinliklerinden biri olan güreş festivalleri birçok alanlarda yapılıyor. Birçok yerlerimizde yapılıyor. Ama Bertiz'in kendine has bir değeri de var burada. Ceviziyle ve üzümüyle biraz daha ön plana çıkmış durumdadır. Fakat geç kalınmış bir hizmetler oldu burada. Çünkü 2000 yılında şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu da bu güreş festivaline intikal etmişti buraya. O günlerden bugünlere kadar daha yeni yeni hizmet alımına başladı. Yine de mutluluk ve gurur vericidir. Yöneticilerimize yine de teşekkür ediyoruz.
Kahramanmaraş'ın Bertiz Baydemirli köyünde Divdik Cuma Türkiye'ye şan verdi. 36 parça köyün pehlivanıydı. 15 sene yapmış. Sağ olsun, var olsun başkanımız yollarımızı yaptı. Ben Bertiz Baydemirli köyünde. Başkanımız yollarımız 20 sene belediye başkanı oldu.
Bir metreye yolları yoktu. Şimdi şu başkanımız sağ olsun, var olsun. Allah'ım çok ömürler versin, ömürler. Bunu da söyleyene bir bütçüme.
Dulkadiroğlu Belediye'mizin düzenlemiş olduğu kısa şalvar güreşimize bütün Boyalı köy halkımız buradalar ve bu yılki güreşlerde biliyorsunuz kulüp güreşleriyle köy güreşleri birbirinden ayırt ederek güreşildi. Bu bizim tamamen Kahramanmaraş'ın kendi kültürünü yansıtan bir güreş olduğu için bu bizim için de çok önemli. Aynı zamanda kulüp güreşleriyle köy güreşlerinin ayırarak güreşilmesi ve bu kültüre köy güreşlerinin de köylerin de içerisine katılması ve buradaki insanların bunun bu organizasyonun içerisinde olması en mutluluk ve bunun unutulmaya yüz tutan bu güreşi canlandırmak ve etno spor çatı altında ve geleneksel spor dalları çatı altında bunun yapılması bizim için mutluluk veriyor. İnşallah bu güreşler nice nice çok gençlerimizi güreşe yöneltecektir ve buradan bu çimlerden birçok şampiyonlar çıkacaktır ve bu bunun bir vesilesidir. İnşallah ben emeği geçen herkese, organizasyondaki herkese teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bulundular. Gönlünüz bol. Allah vatanımızı, yurdumuzu bereketli kılsın inşallah.